Bu şişti. Tamam. Efe'nin kolluğunun aynısından artık Emir'in de var. Pompası neredeydi? Heh, şimdi bunu şişireceğim de. Ee, bunu nasıl şişirsem bakayım. Tamam, en iyisi şuradan şöyle mi denesek.
Ne yapıyorsun?
Ne anneciğim?
Ne yapıyorsun?
Efe hatırlıyor musun? Geçen sene sana kolluk almıştım. Çok sevmiştin. Çünkü kolluğu taktığında hiç burandan aşağı suyun altına girmemiştin. Hep suyun üstündeydin. Hatırladın mı bu kolluğu?
Evet.
Bu seninki değil.
Bu benimki mi?
Bu Emir'inki. Ona da aynısından aldım ama bunu birazcık şişireceğim de çok zorlandım. Acaba sen güçlüysen sen bana şişirebilir misin?
Anne benim bir fikrim var.
Efendim. Bekliyorum. Ne oldu? Fikrim var dedi gitti ama. Efe. Bekliyorum. Neredesin anne? Ne olmaz? Anneciğim bu pompayla şişiremeyiz bunu. Çünkü bu çok kuvvetli. Deniz yatakları, hayır hayır deniz yatakları şişer.
Ama ben yapayım o zaman.
Anca onunla şişirmek lazım. Evet. Öyle şişireceksin onu mecbur. Heh. Bak. Bak şişiyor. Bakayım. Tamam, bura tamam Efe. Şimdi bunu çıkar. Çıkar bunu. Önce bunu kapatalım. Şimdi sıra bu tarafta. Heh, şuraya tak bakalım onu. Heh. Şişiyor anneciğim. Bakayım ora oldu mu? Biraz daha bura. Tamam, burada tamam. Bunu da çıkaralım. Bunu da kapatalım. Şimdi son taraftayız. En büyük yer burası biliyorsun değil mi? Mavi yer.
Burada çok zorlanacağız yani.
Bak çünkü mavi yer en büyük yer.
Burada zorlanacak mıyız yani?
Efe'cim bunu niye yapıyoruz annem biliyor musun? Şimdi aldık, kargo ile geldi ya bu.
Allah. Dur bakayım abi veriyorum.
Olmadı mı? Veriyor mu? Saçına yap bakayım. Bak veriyor. Şimdi ben bunu takayım, sen öyle yap, tamam mı? Tamam, şimdi yapabilirsin Efe. Hızlı hızlı. Evet, en güçlüsünden. Sen kardeşin için bunu başarabilirsin Efe. He? Hem de kas yaparsın böyle biliyor musun? Güçlenirsin, kolların güçlenir. Şişiyor mu dersin? Bakayım. Oo, şişiyor şişiyor. Devam et. Zor mu? Ama bak başarıyorsun. Bunun kadar şişik olsun anneciğim. Bak çok şişik bu. Sertleşmedi mi hala? Bakalım sert olmuştur. <laughs> Anneciğim ya. Yapma öyle. Tamam, bu da tamam. Çıkar bakalım şunu.
Aa.
Çıkar, ne oldu? Elini mi acıttın? Tıpasını da taktık. Şimdi Emir'e götürebilirsin abisi sürprizlerini. Hadi bakalım.
Terledin mi? Heh.
Bunu takayım, denize gidiyoruz hadi.
Hadi. Hadi bakalım. Emir, bak abinin sana sürprizi var. Nerede?
İyi mi?
Anneciğim abinin sana sürprizi var da şey Efe. Top havuzunda bence kolluğa gerek yok anneciğim.
Dur var var.
Top havuzunda. Anneciğim şey o normal acaba havuzda mı kullansak onları, ne dersin? Yüzecek misin onlarla Efe? Efe?
Aa,
<laughs> Ay Efe. Anneciğim nasıl batmıyorsun değil mi?
Evet.
Mükemmel oldu bence de. Tebrik ediyorum seni. <laughs> Siz hadi eğlenmenize bakın, ben gidiyorum Efe.
O da çıkmıyor, dur ya.